Arkadaşlar, alay ederek transfer teklifini reddeden futbolculardan on bir kurduk. Futbolcular bazen hayır derken abartırlar. Bakalım neler yaptılar. İyi seyirler. Kalede Kameni var. Fenerbahçe'de oynarken takımdan ayrılması gündemdeydi. Futbolcu oynamıyordu ve takımın üçüncü kalecisiydi. Fenerbahçe defalarca ondan kurtulmaya çalıştı. Hatta o dönem Celta Vigo teklifi yapmıştı. Kamerunlu kaleciye yıllık üç yüz bin euro önerdiler. Futbolcu şaka mı yapıyorsunuz? Asla kabul etmem. Ben Fenerbahçe'den iki milyon euro kazanıyorum diyerek bu teklifi reddetmişti. otuz altı yaşındaki kaleci iki yıl önce Fenerbahçe'den ayrılmıştı. Hala bir takımı yok. Büyük ihtimalle emekli olacaktır. İlk stoper Kamil Glik. İtalya'nın derbilerinden biri Juventus Torino'dur. Bu derbide Torino derbisi olarak geçer. Kamil Glik bir Polonyalı ve Torino'ya yirmi üç yaşında transfer oldu. Ancak orada geçirdiği beş yılda Juventus nefretiyle büyüdü. Torino'da oynadığı zaman Juventus'tan bir teklif aldı. Ancak Glik Juventus'a asla transfer olmam, o takım beni alamaz demişti. Kamil Glik dünyada Juventus'tan en çok nefret eden futbolculardan biridir. Onlara karşı çıktığı maçlarda forvetlere hep çok sert oynardı. Kamil Glik bugün otuz üç yaşında ve Serie A takımı Benevento'da forma giyiyor. Bir diğer stoper Chiellini. Savaşçı, tecrübeli kurt da otuz altı yaşına girdi. Formayı genç bir Türk ve genç bir Hollandalı'ya kaptırdı. Bu yıl sadece maçların yüzde yirmisinde on bir çıktı. Artık yaşlandı. Yedek olmayı kabul etmesi lazım. iki bin on yılında Juventus'la kontratı bitmek üzereydi. Birçok teklif aldı. Bir tanesi de Inter'di. O dönem Inter'de asla oynamam ve hiçbir güç bana bunu yaptıramaz dedi. Bir diğer stoper Puyol. Yüreğiyle oynayan stoperler eskiden daha fazlaydı. Puyol onların son neslinden biriydi. Onun alay ettiği takımsa Real Madrid. Kendi açıklaması var. Real Madrid beni ilk kez Luis Figo'yu marke ettiğim maçtan sonra istedi. Daha sonra da Jose Antonio Camacho'yu hocalığa getirdiklerinde hem beni hem de Ronaldinho'yu istediler. Ancak dünyanın en büyük kulübünde oynuyordum. Daha düşük bir takıma gidemezdim. Bu yüzden Real Madrid'den gelen teklifleri reddettim dedi.
İlk orta saha Paul Scholes. Bazı futbolcular vardır. İzlerken o takımı tutmanızı sağlar. İngiliz böyle bir markaydı. Manchester United'ın efsanelerinden biridir. Büyük topçuydu. Emekli olduktan sonra yeri asla dolmadı. Geri çağırdılar, yine oynamıştı. Bir zamanlar Inter'in başkanı Massimo Moratti Paul Scholes'u transfer etmek için çok uğraşmış. Ancak Scholes'un cevabı çok net olmuş. Senin için oynamamı istiyorsan Manchester United'ı satın almalısın. Bir diğer orta saha Fabregas. Bazı kariyerler vardır. Orta yaştan sonra söner giderler. Fabregas da buna en büyük örneklerden biridir. yirmi beş yirmi altı yaşına kadar dünyanın en önemli orta sahalarından biriydi. Ancak yıllar geçtikçe geriye gitti. Chelsea'den ayrıldığı zaman Fenerbahçe ile de adı anılmıştı. Ayrıca Fenerbahçe dışında Çin'den de bir teklif aldı. Ancak Çin'e transfer olmayı reddetti. Para her şey değildir. Para için Çin'e gidemem dedi. Fabregas bugün otuz üç yaşında ve Monaco'da oynuyor. Birçok maçta oyuna sonradan giriyor. Bir diğer orta saha Mesut Özil. Ara transferde Fenerbahçe'ye imza attı. Mesut artık Süper Lig'de, Fenerbahçe'de. İnanılmaz bir sağ görüşü var. Bakın Mesut bu pozisyonda bir ara pası alıyor. Normal şartlarda bir futbolcu kafasını kaldırmadan topu kaleye gönderir. Ama Mesut daha top ona gelmeden pası atacağı adamı seçmiş bile. Bu da onun farkı. Mesut Tottenham'dan teklif aldı mı almadı mı bu konuda emin değiliz. Ancak Mesut'a Tottenham'ı sordular. Mesut da Tottenham'a gideceğime futbolu bırakırım dedi. Sol kanatta Marco Reus var. Bayern Münih tarafından tek taraflı bir aşk. Bayern Münih hemen hemen her sene onu Dortmund'dan almaya çalıştı. Bayern Münih'e hayır diyen en büyük isimdir. Lewandowski ve Götze'ye iyi şanslar diliyorum. Ama para her şey değildir. Bayern Münih bana asla sahip olamayacak dedi. Reus sakatlıklar olmasa belki Messi ve Ronaldo ile yarışacaktı. otuz bir yaşında hala büyük yetenek. Sağ kanatta Lukas Podolski var. iki bin on beşte Galatasaray'la ligimize merhaba dedi. üç yıl Japonya'da oynadı. Tekrar geri döndü. otuz beş yaşındaki Alman yıldız Antalyaspor'da oynuyor. Yıl iki bin on dört. Arsenal'da oynarken Tottenham'dan bir teklif aldı. Ama yanıtı çok alaycı oldu. Ancak cehennem donarsa Tottenham'a transfer olurum dedi. İlk forvet Diego Forlan. Uruguaylı golcü iki bin on sekizde Hong Kong Ligi'nde emekli oldu. Futbolcular pek orayı tercih etmez. O yüzden onun adını yıllardır duymuyoruz. Nasıl da unuttuk ama. Bir dönem hem Galatasaray hem de Beşiktaş'la adı geçmişti. Hatta ilginçtir, iki takımımızın da kapısından döndü.
Çalışmamız gerekiyor.
Üç oyuncunun ismi kesin değil mi Sayın Başkanım? Ujfalusi, Forlan ve Jose Antonio Reyes.
Şu etapta öyle ama başka çalışmalarımız da var.
Başkanım, sadece kulüple mi anlaşıldı yoksa oyuncularla da görüşüldü mü acaba?
Her iki tarafla da görüşme devam ediyor. Kulüp, kulüp, önce kulüple görüştük, sonra da oyuncularla.
Forlan'ın Beşiktaş'la olan ilgisi ne durumda Forlan'ın?
Forlan bitti. Forlan Beşiktaş'ın futbolcusu artık.
Şimdi onu sözleşme ön protokolü imzalandı diye ve yeni bir bilgi var galiba Forlan'la ilgili. Ne zaman geliyor İstanbul'a sözleşme imzalamaya Ertem?
Pazartesi diye programa girmeden önce e, duymuştum ama ya pazartesi ya çarşamba deniliyor.
Pazartesi, yarından bahsediyorsun, haftaya mı?
Çarşamba günü, hayır hayır haftaya yani yirmi beş Mayıs çarşamba günü Forlan e, gelecek.
Ha.
Ancak Forlan bir türlü Süper Lig'e gelmedi. Alamadık. Avrupa'da onu keşfeden takım Manchester United'tı. Ancak parladığı yer orası olmadı. Forlan, Villarreal ve Atletico Madrid'de büyük oynadı. Alay ettiği takımsa Manchester City oldu. Kariyerinin bir döneminde Manchester City'den teklif almıştı. Ancak kabul etmedi. İki yıl Manchester United'da oynadım. Manchester'da başka bir kulübün olduğunu bile bilmiyordum. Gerçekten büyük gönderme yapmış. Bir diğer forvet İbrahimovic. Onun yaşında futbol oynayan çok oyuncu var belki. Ama bu yaşta onun kadar esneğini bulamazsınız. otuz dokuz yaşında ve hala meydan okuyor. Bu sezon on maçta on iki golü var. İbrahimovic'li Milan puan farkı olarak daha çok öndeydi. Ancak diğer takımlar takip mesafesini çok düşürdü. Eğer İbrahimovic bu yaşta Milan'ı şampiyon yaparsa kimse onun dilinden kurtulamaz. Chelsea'nin transfer yasağı kalkınca İbra'ya bir teklif yapmıştı. İbra ise Chelsea'yi bu teklifi yaptıklarına pişman etti. Chelsea beni transfer edemez. Benim daha fazla kupam var. Ben Chelsea'yi alabilirim dedi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim.